Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en iyi futbolcu kartlarımı göstereceğim size. Yanımda kuzenim de var. O kendi en iyi kartlarını da gösterecek. Zaten beni tanıyorsunuz önceki videoda. Daha ikinci videom bu. Kuzenimin ismi İbo. Şimdi böyle o da en güzel futbolcu kartlarını gösterecek. Ben de. Evet. Yüzümü yine göstermiyorum.
Evet. Ben de buradayım.
Evet. Arkadaşım da burada.
İlkay o zaman hazırsan göster.
Benim ismim zaten Deniz. Herkes biliyor. Değil mi İbo?
Evet.
Hadi gel başlayalım o zaman İbo'cum. Evet. İlk önce şöyle Hakan Çalhanoğlu.
Şöyle Hakan.
Sonrasında Şikamari. Yani babası mı? Kardeş çocuğu mu bilmiyorum. Şöyle Ronaldo var. Evet. Ronaldo var. Maradona. Gerd Müller, evet. Çok güzel bir oyuncu.
Adam yüzlük ya.
Ronaldinho. Ha, Civaldi var. Kimse de yoktu bence. İbrahimovic. Paul Scholes. Maradona yine. Xavi, Kaka. Bak Kaka çok güzel bir oyuncu ya. Platini, Pele. Yüzlük Pele. Evet, Roberto Carlos. Ronaldo'nun rovaştası Guat. Zara. İbrahimovic. Cantona. Adriano. Pascoles. Hani benim takımda da var. Yine söyleyemiyorum.
Arkadaşlar imzalı bu arada.
Yok ya, imza değil. Xavi. Neymar. 2018 Dünya Kupası dönemine ait. Inzaghi. Courtois. Neymar. Paul Pogba. Cafu. Cafu. Thomas Müller. Okocha. Şikameri ve Bülent Korkmaz. Gareth Bale. Matthäus. Cafu tekrar. Luis Figo. Şeytan Rıdvan deriz biz. Fenerbahçeli değilim. Takım söyleyemem. Evet, şöyle Modric. Falcao. Takımım gerçek söylüyor Fener. Fener. Modric tekrar. İbrahimovic. Ronaldo. Bülent Korkmaz. Van Basten. Evet, Van Basten.
Arkadaşlar hem de adam altın elmas kartı çıkar.
Evet. Frank Ribery. Beckenbauer. Kempes. Zamorano. Haaland. David Beckham Prime zamanı. Pele yine. Alex de Souza. Manuel Neuer. Xavi. Messi. Puskas. Roberto Baggio. Paul Scholes yine. Ronaldo Nazario.
R9.
Zico. Rıza Çalımbay. Beşiktaşlılara gelsin. Toni Kroos. Manuel Neuer. İbrahimovic. İmzalı Puskas. Evet arkadaşlar, şöyle imzalı Puskas. Böyle gözükmüyor. Efsane şu şeyin arkasında şöyle. Evet. Çok değerli bir kart benim için ve İbo'nun için. Pepe var. Evet.
Messi'yi gösterdin mi?
Evet. Tekrar böyle bir göstereyim.
O Messi'yi göstermedin orada.
Yok. Çekil oradan, yüzün gözükecek bak. Evet arkadaşlar, şimdi siz de söyleyin. Bizde yok olanlar böyle daha var. Görüyorsunuz burada. Evet bakın burada. Daha şu kadar oyun kartları var. Diğer futbolcular yok her zaman. Bakın bu kadar dolu.
Arkadaşlar benim de yedek kartlarım var ama ben en iyi kartlarımı getirdim.
Evet gel İbo da göstersin.
Evet.
Yarısı bana ait, yarısı İbo'ya ait.
Evet.
Yani bunlar futbolcu kartları ikimizin.
Evet.
İbo da yedekli en iyilerini getirdi. Şöyle. Elim gözüküyor. <laughs> Şöyle göstereceğim.
Şöyle Mario Gomez.
Evet. Mario Gomez.
Beşiktaşlara gelsin. Geç hayır.
Del Piero var. Evet. Del Piero. Şşt. Lan bu Del Piero'yu ben senden aldım ya. Tekrar nasıl aldım? Ha pardon ulan <laughs> unutmuşum. Bu benim de değil mi? Ben çıkartmıştım. Değil mi İbo?
Evet.
Evet. Şöyle Ramos.
Sergio.
Beckham. Gareth Bale onda da var. R9 onda da var. Dalglish. Franz Beckenbauer. Çok güzel bir kart ya. Bak. Şöyle David Beckham var. Cantona var. Cantona of ne iyi oyuncu. Van Hooijdonk var. Hugo Sanchez. Roberto Carlos. Bende de vardı evet. Casemiro. Cafu. Neymar. Çok güzel bir kart. Santos'a geldik. Drogba. Yine Cantona. Ronaldo. Şimşekli. <laughs> Evet. Şöyle bir Maradona.
Devam edelim. Bülent Korkmaz. Şöyle koydum. Paul Scholes onda da var, ben verdim. Lionel Messi, Sneijder, Holoşko, Laolme, Pepe, Baggio.
Arkadaşlar bu arada Holoşko en eski kartlardan. Tamamdır.
Kaka, evet. İbo'da da var Kaka. Jarder. Evet, Galatasaray'da oynadı diye hatırlıyorum. Pepe, Stam, Lionel Messi, Ronaldo, Drogba, Ramos. Şöyle. Yine Jarder. Şöyle iki futbol çıkardım. Ha, Roberto Baggio'ymuş. Evet, Pele. Görüyor musun?
99'luk.
Evet, ben de Beckham. Xavi, Luis Figo, Black, Platini, Zico, Black. Şöyle arkasında da Platini var.
Bende bir sürü platin var.
Arkadaşlar annem beni çağırdı. Dedi ki ne git ekmek al gel. Ben ekmek alıp geliyorum. Hadi size de eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Gelmek var, gitmek yok.
Şimdi ben devam ediyorum. Şöyle süper final mekanik adamlardan. Milan eski futbolcusu efsanedir. Ve adı da Stafford. Ve gördüğünüz gibi şöyle Cristiano Ronaldo bir tane daha. Samuel Eto'o. Maldini. Arkadaşlar Maldini süper final mekanik adamlar. Bakın arkadaşlar. Bu bir hile olabilir. Dip dip yazıyor. Dip dip. O yüzden adam 88'lik yapmış. İki ayak kullanıyor. Ve karşınızda Maldini. Ve Johan Cruyff arkadaşlar. 1979 yılında Barcelona'da oynadığı zaman Johan Cruyff, Alex de Souza ve bir daha Alex de Souza Fenerbahçe'ye ilk geldiği zaman.
Ve Totti. Totti'yi herkes tanır yani. Adam eski futbolcu biraz. Ve Benzema. Prime zamanı olabilir. Çünkü Real Madrid'de. Lionel Messi şöyle. Adamın kartı bayağı iyi. Ronaldinho yaşlanmış hali. Biraz yaşlanmış. Brezilya efsanesi. Ve Robben. Robben da bildiğiniz gibi eskiden Manchester United'da. Ay Manchester'ın diyorum ya. Bayern Münih'te oynuyordu. Gene Totti. Ve Thomas Müller. Adam biraz eski. Gene Robben ve İbrahimovic. Adamın yaşlandığı zamanları. Adamın yaşlandığı zamanları ve adam hala Milan forması giyiyor. Bakın bir de galiba kameraya böyle yapıyor. Kameraya böyle yapıyor. Ve birisi bunu çekmiş ve futbolcu kartını yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şöyle Van Basten'ler, Ronaldo'lar, David Beckham'ları gördünüz. Zico, Roberto Carlos, R9 yani Ronaldo Nazario'ları gördünüz. İmzalı futbolcuları gördünüz. Ve bunlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gelecek video yani ne bileyim Halil ya Deniz tek çeker. Deniz yani benim kuzenim. Ama kanalın adını söyledim. Kanalın adı futbol şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şöyle İbrahimovic'ler gördünüz. Schmeicher'ler gördünüz.
Evet arkadaşlar, ben de geldim. İbo güzel çekti mi? Ben gittim aldım geldim. Yani erken geldim. O yüzden İbo nasıl anlattı?
Evet. Yani güzel. Bütün oyuncuları zamanlarına göre prime zamanlarını anlattım.
Evet, son kez de şöyle göstereyim. Ve part 2 için abone olmayı unutmayın lütfen.
Ve arkadaşlar biraz ilk videomuzu yaptığımız için ikinci videoya geçtik.
Sizleri seviyoruz.
Hiç yorum gelmiyor. Biraz yorum yazarsanız çok seviniriz. Yani ne diyeyim.
Evet arkadaşlar, abone de olmuyorsunuz. Bugün kaç tane görüntüleme aldım? 20 görüntüleme falan aldım. O 20 görüntülemede bana abone olsaydınız çok daha güzel olurdu ya. Haksızlık bu. Sizleri seviyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, gelecek bölüm belki ben Halil Deniz'le olurum.
Hepinizi çok seviyoruz.
Deniz olurum belki de.
Arkadaşlar arada sırada İbo bana Halil diyor. Oyun ismimle çok sesleniyor. Neden İbo oyun ismimle çok sesleniyorsun?
Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben Deniz'e Halil demek istiyorum. Adı çünkü bana yakışıyor. Halil diye bana yakışıyor. Yani ama gerçek ismi Deniz. Ben ona sürekli bazenleri Halil diyorum.
Evet. Keşke ismimi karıştırmasaydın, güzel olurdu. Evet, bende yok oyuncuyu söyleyin ki biz de part 2'sini çekelim. Diğer oyunculara daha göstermedik.
Arkadaşlar bir de futbolcu kartı alırsak mutlaka sizlerle birlikte açacağız.
Sürpriz. Evet ve ben belki cevher kasarım oyunda, sizlerle paket açarız. Gerçek şey çekemiyoruz ya. Gerçek videolar ama burada çektik işte. Hadi tekrardan sizi öpüyoruz.
Evet arkadaşlar bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Belki süper final mekanik adamlar kartını alırız. Orada baya bir kart çıkar. Halil'den benim paramla gene Halil dedim.
Lan ne Halil diyorsun ya her zaman?
Ben artık Halil diyeceğim abi.
Halil ne ya? Ha.
Halil diyeceğim ben artık.
Deniz de oğlum, ismim Deniz.
Tamam hadi Deniz. Arkadaşlar Deniz'le süper final.
Bu Halil ismini nereden buldun?
Oğlum işte aklıma geldi. Aklıma geldi.
Yoksa bir arkadaşının ismi Halil ve ona her zaman konuştuğu için Halil diye seslendiğin için mi yanlışlıkla bana diyorsun?
Okulda bir Halil diye bir arkadaşım var. Hep ona Halil diyor.
Kaç yaşında?
9,5.
9 mu? Sen 11 yaşında değil misin? Diye hatırlıyorum.
He, onun doğum günü olmuş. Biraz da geçmiş. O yüzden 10,5.
10,5 mu 9,5 mu? Sen de bir tuhafsın ama siz de söyleyin beyler.
10,5. Arkadaşlar Deniz'le süper final mekanik adamlar kartları da açarız.
Yeter ki abone olun değil mi?
Deniz'le benim param. Evet. Yeter ki abone olun ve yorumlara yazın abi. Ben şu kartlardan falan alın. Futbol ateşi alın.
Evet.
Süper final mekanik adamlar alın.
Mesela sorun bize. Deyin ki de sizde mesela şu futbolcu var mı diye. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de futbol kartlarını belki defteri yapıştırırız.